Duyurmuştuk. Ve geldik emlak diyeceğiz. Şimdi bu korona sürecinde tabii alışkanlıklar değişti. Onlardan biri de işte emlak alırken veya kiralarken veya ofis kiralarken tüm bildiğiniz alışkanlıkların, tüm demeyeyim ama çoğu değişmiş gibi.
Koronavirüsten sonra ihtiyaçlar değişince doğal olarak arz ve talep dengesi de e, değişti. Fiyatlar yükselişe geçti. Özellikle ofislerde ve konutlarda bu yükselişi net olarak söyleyebiliriz.
Koronavirüs salgınıyla birlikte değişen öncelikler emlak seçimine de yansıdı. Hem iş yerleri hem de konutlar için artık eskisinden çok daha farklı kriterler devrede. Plazalar yerini klimaya gerek duyulmayan, pencereleri açılabilen binalara bırakıyor. Balkonlu, bahçeli evlerse listede ilk sırada.
Binalar küçülecek, o büyük metrekarelik şık ofislerin yerine, yani bu iki türlü aslında hem maddi hem de e, sağlık açısından ihtiyaçlar doğrultusunda bir değişkenlik olacak. Sonuçta büyük ofislerde camlarını açamıyorsunuz. Yani oksijeni dışarıdan alma ihtimaliniz yok.
Birçok plazanın bulunduğu Kozyatağı'ndayız. Ortalama bin metrekare lüks bir plazanın aylık kirası yetmiş beş bin lirayla yüz bin lira arasında değişiyordu ama koronavirüsten sonra talep daha küçük binalara yönelince şimdiden o fiyatlar yüzde yirmi düştü bile.
Lüks bir plaza katını eskiden e, elli bin altmış bin bandına kiralarken artık bu rakamlar yirmi beş bin otuz beş bin bandına kadar geriye çekilecek.
Virüsten sonra daha az tercih edilenlerde fiyat düşüşü var. Ancak madalyonun öteki yüzünde de tercih sıralamasında üst sıralara çıkan iş yerleri var. Onlarda da fiyat yükselişte.
Yer değiştirecek, yani büyükle küçüğün talepleri denge bozulduğu için ikisi arasında bir denge sağlanmış olacak.
İşte daha çok talep edilen küçük ofislerin bulunduğu binanın içindeyiz. Bu binaların daha çok talep edilmesinin en büyük nedeni merkezi havalandırma sisteminin yanı sıra penceresinin kolayca açılıp hava alma şansınızın olması.
iki üç katlı ya da dört beş katlı dört yüz altı yüz metrekare aralığındaki plazalar yani satışı en zor olan plazalardı. Bugün için bir kere arayışlar bu yönde olmaya başladı.
Sadece iş yerlerinde de değil, alışkanlıklar konutta da değişti. Gayrimenkul danışmanı Nilüfer Kas'a göre son zamanlarda en önemli kriter evde bir çalışma odası olması.
Artık evlerinde bir ofis odası istiyorlar. Yani iki artı bir yerine artık üç artı bir tercih ediyorlar. O bahçeler, balkon ya da teraslara ihtiyaç duyuyor. Dokunmatik olan şeyler devreye girdi. Akıllı evler kıymete bindi.
Konutta da öncelikler değişti. Eskiden ara katlar daha değerliyken, daha çok talep edilirken şimdi bu şekilde bahçesi olan katlar ve teras katları emlakçılara daha çok sorulur oldu. Ezberlerin bozulması fiyatları da etkiledi. Hem kiralık hem de satılık ilanlarında rakamlar değişti.
İş yok, Fiyatlar düştü derken aksine fiyatlar çok çıktı. Kira artışları yüzde on beş yirmiye yaklaştı. E, konutlardaki satış rakamları ise yüzde yirmi beşe kadar yaklaşan yerler var.